Avrupa'ya gitmek isteyenler için sınır kapılarının açılmasıyla birlikte başlayan göç dalgası devam ediyor. Bu kapsamda Düzce'de yaşayan 1500 mültecinin sınır kapılarına hareket ettiği açıklandı. Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı, Düzce'den ayrılan mültecilerle ilgili olarak yaptığı açıklamada Düzce'de yaşayan Suriyeli mültecilerin daha çok yerleşik hayata geçen ve ekonomik durumu iyi olan kesim olduğunu belirtti. Vali Dağlı, göçmenlerin sınırı hareketiyle ilgili olarak yaptığı açıklamada, “Burada şu anda 2 gündür bizden giden 1500 civarında mülteci var. Bizim normalde 11-12 bin yabancımız vardı. Göç İdaresi İl Müdürlüğü vasıtasıyla bunların takibini yapıyoruz. En fazla Afganlılar var aralarında. İkinci sırada Iraklılar var. Hızlı bir sirkülasyon var ve onları göndermeye de devam edeceğiz” diye konuştu.